Hepinize merhabalar dostlar. Airdrop Mühendisi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısına harika bir etkinlikle geldim. CoinTR borsasının düzenlemiş olduğu etkinliğe katılarak kişi başı 300 TL para kazanacağız arkadaşlar. 300 TL diye küçümsemeyelim. Yarın bir gün boğa piyasası da gelirken 300 TL'miz belki 300 bin TL'lere çıkacak arkadaşlar. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeniz oldukça önemli. Adımları dikkatli bir şekilde takip edelim lütfen. Videoyu beğendiyseniz, kanala abone olduysanız ve bildirimler ikonunu açtıysanız hadi şimdi nasıl yapacağımıza geçelim. Evet, şu anda CoinTR'nin web sitesine giriş yaptım arkadaşlar. Sizler bu web siteyi aşağı açıklamalar kısmına bırakacağım linkten kaydolarak %10 komisyon indirimli bir şekilde yararlanabilirsiniz. Aynı zamanda bizim Coin Mühendisi web sitesine gittiğimiz zaman da borsalar kısmına gelerek burada CoinTR'ye %10 alım satım komisyon indirimli bir şekilde kayıt olabilirsiniz. CoinTR borsası güvenli mi diye sorduğumuzda arkadaşlar biliyorsunuz ki 1 Ekim'den sonra kripto para borsalarında SPK sınırlaması olacak. SPK'nın şu anda faaliyet gösterilecek borsalarına baktığımızda CoinTR'yi 51. sırada olarak görebiliriz. Ve aynı zamanda hakkında kısmına baktığımızda da gerçekten CoinTR borsasının yönetim kurulu Türkiye'nin önemli bakanlıklarında gerçekten güzel görevler yapan insanlar. Sizler de buraya gelerek ekibi, CoinTR'nin CEO'sunu, yönetim kurulu başkanı, yönetim kurulu üyeleri gibi kısımları inceleyerek CoinTR hakkında daha fazla bilgi alabilir, İçinizin rahatlığıyla işlemlerinizi yapabilirsiniz. Hadi şimdi etkinliğimize geçelim. Öncelikle bir CoinTR hesabına giriş yapıyoruz arkadaşlar. Burada kaydol seçeneğine tıkladığımızda bizden e-posta adresi, telefon numarası, şifremizi ve bazı kimlik bilgilerimizi istiyor. Bunları ben hızlıca doldurarak hemen geliyorum. CoinTR borsasında hesabımı oluşturdum ve hemen etkinliğe girdim. Gelin ilk önce etkinliğin detaylarına birlikte göz atalım. Burada da yazdığı gibi adım adım kazan kampanyasında 300 TL ödül havuzundan yararlanabileceğimizi duyurmuşlar. Etkinlik tarihine baktığımızda kampanya dönemi 9 Eylül saat 11 ile 20 Eylül 23.59 olduğunu söylüyorlar. Sırasıyla yapmamız gereken görevler var arkadaşlar. Ben girer girmez hemen burada kaydımı oluştur dedim. Sizler de şimdi girip hemen şimdi kaydol butonuna tıklamanız gerekiyor. Butona tıkladıktan sonra sırasıyla adımlara geçebiliriz. Öncelikle gelişmiş KYC'yi tamamlayın diyor. Ben video uzamasın diye KYC'mi tamamladım. Ama şimdi sizlere nasıl yapacağınızı göstereyim. Birinci seviye kimlik doğrulamasında bizden sadece ne? TC kimlik numaramız veya sürücü belgemizin ön arka fotoğrafını istiyor. Telefonumuzun ön kamerasıyla selfie çeker gibi yüzümüzü yukarı aşağı sağa sola hareket ettirdiğimiz bir doğrulama var. Onu da tamamladıktan sonra seviye 1 kimlik doğrulamamız tamamlanıyor. İkinci seviye kimlik doğrulamadaysa bizden E-Devletimizin ikametgah belgesindeki yukarıdaki barkodun numarasını okutarak ve aynı zamanda da bizleri tanımak için birkaç bilgi istiyorlar. Onları da doldurduktan sonra ikinci seviye kimlik doğrulamanızı başarıyla tamamlamış olabilirsiniz. Etkinlik detaylarına baktığımızda bunları yaptığımız takdirde 50 TL para ödülünü kazanıyoruz. Arkadaşlar bu etkinlik yeni kullanıcılar için geçerli. Eğer siz mevcut kullanıcıysanız üzülmeyin. Annenizin, babanızın, eşinizin, dostunuz üzerinden bir tane CoinTR hesabı açabilir. Bu etkinlikten sizler de yararlanabilirsiniz. Banka aracılığıyla bizim 300 TL para yatırmamızı istiyorlar. Şimdi gelelim nasıl yapacağımıza. Mouse'umu hemen cüzdan simgesinin üzerine götürdüğümde zaten yatırma seçeneğini görüyorsunuz. Buraya girip TR'ye yatır diyorum.
Ve karşıma çıkan bankalardan ben Ziraat Bankası seçeneğini seçiyorum arkadaşlar. Bize orada verilen IBAN numarasıyla kullanıcı adını bankanızdaki IBAN kısmına ve kullanıcı adı kısmına yazdığınızda istediğiniz tutarı gönderiyorsunuz ve buraya da gelip transfer ettim seçeneğine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Paranız maksimum 30 dakika içerisinde yatıyor. Ben şimdi borsaya hızlıca minimum 300 TL yatırıp hemen geliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar borsaya parayı yatırdım. Gerçekten çok hızlı bir şekilde para transferi gerçekleşti. Yani birkaç dakika bile sürmedi. Ben 300 liranın biraz üstünde bir para attım arkadaşlar. Ama sizler 300 TL atarak da bu etkinliğe kaydolabilirsiniz. Sorun olmaz. Şimdi bu şekilde de 100 TL'mizi aldık. Şimdi gelelim etkinliğin diğer detayına. Kampanya süresi boyunca 300 TL'lik minimum işlem yapacağız ve 150 TL daha para kazanacağız arkadaşlar. Şimdi geliyorum hemen spot işlemler kısmına. Burada kendime güzel bir işlem çifti belirlemem gerekiyor. Param Türk lirasında olduğu için örnek veriyorum XRP Türk lirası bazında bir alım satım yapacağım. Burada geliyorum al kısmını seçtikten sonra en düşük satış miktarından 500 TL'lik bir alış işlemi gerçekleştiriyorum arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi emrim başarıyla gerçekleşti. Şimdi paramı ise geri satacağım. Aynı yaptığım işlemin sat kısmına gelerek buradaki en yüksek alış miktarından XRP'mi satıyorum arkadaşlar. Evet, satışımı da yaptıktan sonra 150 TL'de bu şekilde kazandım. 300 TL'yi cebimize koymuş olduk arkadaşlar. Tabii ki bu parayı kazanabilmemiz için bazı önemli detaylar var. Hadi gelin bunlara teker teker bakalım. Bu adımlara geçmeden önce ilk önce yapmamız gereken şey şimdi kaydol butonuna tıklamak. Bunu yapmadığınız takdirde bu etkinlikten yararlanamayız arkadaşlar. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Ve aynı zamanda bu etkinlik ilk gelen ilk alıra göre belirleniyor arkadaşlar. O yüzden elimizi çabuk tutmamız gerekiyor. Sizler de zaten borsaya kaydolduktan sonra sayfanın arayüzünde çıkan ilk seçeneğini tıkladığınızda bu etkinlik sayfasına ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Sizler de lütfen bu etkinliğin detaylarını dikkatli bir şekilde inceleyin.
Benim anlatacaklarım bu kadardı dostlarım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve sizlere yardımcı olabilmişimdir. Kazancın azı çoğu olmaz diyerek çıktığımız bu etkinlikte 300 TL'yi cebimize koyduk arkadaşlar. Bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimler ikonunu açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın dostlar.